Hakları e, Ortak Platformu, insan hakları örgütlerinin, e, insan haklarının tematik alanlarında çalışan e, örgütlerin yan yana gelmesini sağlayacak ve ortak mücadele e, e, alanları içerisinde beraberce yürümelerini sağlayacak bir e, zemin oluşturmak üzere e, kuruldu ve bütün temel derdi aslında e, Türkiye'nin e, e, insan haklarına saygılı, hukukun üstünlüğü e, prensiplerine e, bağlı, e, çoğulcu bir demokrasiyi e, e, gerçekleştirecek bir yapı içerisinde var olması için e, mücadele ediyor. Her şeyden önce e, OHAL döneminde çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerin e, işte e, mecliste aslında e, tek taraflı olarak onayla, yani bir çoğunluğa sahip olduğu için iktidar e, e, partisi e, ya da koalisyonu e, geçirdikleri ve temel e, e, kanun maddeleri haline dönüştürdükleri sürece Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi nezdinde yaptığı bütün itirazlar için teşekkür ederiz.
Bu yeni sistem, e, tabii buna sistem demek çok güç. Bu aslında tek kişi yönetimine dayalı bir otoriter anayasa modeli. E, esasında bu anayasa modeli e, demokratik olmayan, antidemokratik ülke modeli. E, Suriye Anayasası'nda bunu görebiliriz. E, veya işte Rusya'da bunu görebiliriz. E, dolayısıyla bir otoriter sistem e, getirildi. E, bu yeni sisteme e, birçok arkadaşımız belirsizlik yaratan e, rejim olarak tanımlıyor. Yani bu sistemin özelliği e, belirsizlik rejimi olması. Çünkü e, yöneten tek bir kişi e, ve o kişinin e, yönlendirmesiyle e, karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz. Bu yeni sistemde bakanlıklar zayıfladı. Çünkü yeni sistemde e, kanun teklifini milletvekilleri partileri vasıtasıyla e, meclise sunuyor. Yani artık bakanlıklar kanun tasarısı hazırlayamıyor. Dolayısıyla bakanlıkların sivil toplum örgütleriyle birlikte hazırlamak istedikleri çalışmalar parti engeline takılıyor.
Başkanlık sistemi, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir başkanlık sistemi var. Farklı ülkelerde farklı başkanlık sistemleri var. Yalnız bizdeki başkanlık sistemi yargısal denetimi tamamen saf dışı bırakan bir başkanlık sistemi. Yani Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini atama konusunda yetkisi artı yargı bağımsızlığının tamamen aşınmış olması gibi şeyler e, bizdeki başkanlık sistemini daha fazla otoriterleştiriyor. Ayrıca e, bu dönemdeki rejimler açısından, sadece Türkiye açısından değil, dünya açısından da talihsiz bir noktadayız.
Bu OHAL meselesiyle e, bir bütün olarak herhalde e, e, düşünmek gerekir. Bu ülkenin tarihinde neden böyle yaşadık? Zira resmi olarak yaşanan bu kırk üç O H A olağan dışı rejimlerle yaşanan kırk üç yılın yanı sıra diğer bölümünde de bugün de gördüğümüz gibi fiili olağan dışı rejimlerin baskın olduğu bir e, ne yazık ki ülkede yaşamaktayız. Bu durum siyasi iktidarın gücünü sınırlandıran anayasacılık ilkesinin terk edilmesine, böylece hem hukukun hem de kurumların baskıcı rejimin bir aracı haline getirilerek keyfiyetin, demin sevgili Öztürk arkadaşımızın da söylediği gibi bir belirsizliğin kamusal alana bütünüyle hakim kılınmasına yol açıyor.
Bugün içinde bulunduğumuz tablo çok iç açıcı bir tablo değil. Ee, tek adam rejimi var, evet. Otoriter bir rejim var, evet. Herke, herkes bir kişinin iki dudağından çıkacak olan çözüme odaklanıyor. Yani bakanları, efendim genel müdürleri, milletvekilleri oraya odaklanmış vaziyette. Oradan gelecek olan bir çözüm veya bir öneriye parlamentoda veya parlamento dışında geniş bir kitle koş, o gelen öneriyi sorgulamadan, eğrisini doğrusunu düşünmeden koşulsuz evet diye parlamentoda el kaldırıyor. Parlamento dışında belediye başkanları o çerçevede, valiler, kaymakamlar, bürokrasi o çerçevede görev yapıyor. Bunun en tipik örneği Akdeniz'de e, basılan gemimizdir. E, İrini operasyonu dolayısıyla beş saat Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yanıt alınamamıştır. beş saat alınamamasının nedeni de beş saatte kimse Erdoğan'a ulaşamamıştır. Ulaşamadığı için de böyle bir tablo maalesef ortaya çıkmıştır. on beş Temmuz sonrası parlamentoda yaptığım konuşmada devletin saygınlığı açısından devletin kinle, öfkeyle hareket edemeyeceğini, hukukun üstünlüğü çerçevesinde olaylara bakılması gerektiğini söylemiştim. Ama dediğim gibi bunlar olmadı ki o hal çok kısa sürecekti, on beş yirmi gün diye sözlü olarak ifade edilmişti ama uzun bir o hal süreci yaşadık. Kanun hükmünde kararnamelerle insanlar görevlerinden alındılar, büyük sıkıntılar yaşandı. Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Anayasa Mahkemesi bazı düzenlemeleri iptal etti, bazı düzenlemeleri iptal etmedi. Devlette ciddi bir çürüme var aslında. Liyakat dediğimiz şey tamamen yok edilmiş vaziyette. İnsanların düşünceleri veya bir düşünceye karşı bürokrasinin içinde bir bürokratın kendisini yöneten otoriteye kendi düşüncesini aktarma fırsatı yok. Yasalardan çok daha önemli olan yargıda yargıcın vereceği hukukun üstünlüğü ve e, vicdani kanaati. Yani şimdi hiç, hangimiz diyoruz efendim işte İngiltere'de demokrasi yok çünkü İngiltere'nin bir anayasası bile yok. Ama İngiltere'nin gelenekleri var, töreleri var, kuralları var. Dolayısıyla demokrasinin beşiği olarak adlandırılıyor. Bütün mesele uygulamada.
Eğer uygulamadaki yargıç, savcı, polis, yani devlet dediğimiz organ ya da devleti oluşturan organlar gerçekten hukuk içinde hareket ederlerse hiçbir sorun olmaz aslında. Yasa şöyle veya böyle, hiç önemli değil. Yasa çok mükemmel yasalar da yapabilirsiniz ama uygulayıcılar felaketse o yasaların da hiçbir önemi yok. Bizim yapmamız gereken iki aşamalı, yani hem devlette yetkiyi kullanan kişinin demokrat olması hem yasaların demokrat olması. İkisinin bir arada olması lazım. İkisi bir arada değilse, birisi diğerini ihlal ediyorsa veya uymuyorsa sonuç almak biraz zor. Erdoğan kararnameler çıkarıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yapacak tabii yani. Tek adam istediği oluyor zaten. Parlamentoda kurşun askerleri var. Ne derse el kaldırıyorlar. Kendilerine de söyledim zaten. Onlar da buna itiraz etmiyorlar. Yani siyasette veya toplumsal yaşamda aklını kullanmayıp aklını başka bir otoriteye kiraya verenler ülkeye demokrasiyi getiremezler. Devletin toplumun her kesimine sevgiyle, saygıyla, sevecenlikle yaklaşması lazım. Farklı düşünceye saygı göstermesi lazım. E, devlet dediğiniz kurum budur yani. Devlet dediğiniz kurum elinde sopa olan e, bir baba gibi kim konuşuyorsa, itiraz ediyorsa kafasına vuran e, bir organ olmamalı. Tam tersine herkese sıcak mesajlar vermeli, aykırı düşüncelere saygı göstermeli, hatta aykırı düşüncede olan insanlara biraz hoşgörülü davranmalı, onların dinlenmesi gerektiğini, hatta devleti oluşturan organların aykırı düşünceyi özellikle dinlemesi gerekir. Var olan hükümetin e, hukukta da ekonomide de bir reform yapacağına inanmıyorum. Dediğim gibi reform e, söz konusu değil. Hani reformun adı var. İşte Avrupa Birliği toplanacak, bize bir ceza kesmesin diye onlara sıcak mesajlar verip o toplantıdan sonra da ben bildiğimi okuyacağım diye bir anlayış e, Türkiye'nin demokrasisine zarar verir. Demokratik anlamda bu ülkede bir şeyler yapacaksanız, örneğin e, bu konuda yetkili olan kişilerin sizi dinlemesi lazım. Siz insan hakları ihlalleriyle uğraşıyorsunuz. Bütün hayatınız bunun üzerine. Bize gelmeyen bilgiler doğrudan size geliyor. Bizim farkında olmadığımız pek çok olayın farkında olan sizlersiniz. E, Adalet Bakanı'nın bir çağır, çağırıp konuşması lazım. Ya nedir bu olaylar diye. İlgili bakanların çağırıp konuşması lazım. Erdoğan'ın çağırıp konuşması lazım. Nedir bu diye. Fuat Oktay'ı, hadi Erdoğan yoğun diyelim. Fuat Oktay'ı çağırıp konuşması lazım. Veya Cumhurbaşkanlığında insan hakkı ihlalleriyle ilgilenen bir otoritenin olması lazım. Çok farklı siyasi görüşlerden olan biz partiler en azından güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunuyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem derken bir arkadaşımızın da ifade ettiği gibi eski sisteme döne, dönelim, dönelim değil. Kesinlikle Darbe hukukundan arınmış, altını bir daha çizerek ifade edeyim. Darbecilerin yaptığı ve bugün anayasada veya yasalarda yer alan düzenlemelerin de yok edileceği, darbe hukukundan arınmış bir hukuk sistemi ve bir anayasa. Adına ister sivil anayasa deyin, ister başka bir anayasa deyin, ister demokratik anayasa deyin. Demokratik e, darbe hukukundan arınmış bir anayasa. E, ben e, Sayın Genel Başkanlarla konuştuğum zaman onlara şunu söyledim. Dedim ki tarihin bize yüklediği e, bir sorumluluk var. Belki de tarihimizde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez, e, kuruluş dönemlerini saymazsak ilk kez bizler hiçbir vesayet altına girmeden oturup kendi ülkemize güzel bir anayasa yapabiliriz. Bu anayasayı da vatandaş eline aldığı zaman evet bu benim anayasamdır diyebileceği bir anayasa çıkacak ortaya ve biz bunu yapmak zorundayız. Tarihin bize yüklediği böyle bir sorumluluk var diye söyledim kendilerine. Ee, şu anda bu konuda görüş birliği içindeyiz. Ee, ama tabii iş anayasayı yapmaya, yazmaya gelince elbette ki farklı düşünceler ortaya çıkabilir. Ama ana ilkelerde, en azından ana ilkelerde birlikte olacağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Hakimler, savcılar, ben hakimlerin ve savcıların birbirinden ayrılmasını istiyorum. Parti olarak düşüncemiz bu. Hakimler ayrı, savcı dediğiniz kişi mahkemede avukatın karşısında olacak. Hakimin yanında oturmayacak. Ne demek hakimin yanında oturan? Biri savcıdır, biri biri e, Cumhuriyet'in savcısı, yani Cumhuriyet'in tezlerini savunacak. Öbür kişi de e, avukat da karşısında olacak. Yani bu kadar basit basit. Yani tez ve antitez bir arada aynı düzeyde olacak. Savcıyı alıp da hakimin yanına oturttuğunuz takdirde avukat tek başına ne yapacak? Ya iki kişiyle mi mücadele edecek? Yargıç iki tarafı da dinleyip bağımsız karar vermesi gereken kişidir. E, savcıyı alıp hakimin yanına oturttuğunuz zaman e, avukat orada yalnız kalıyor. Biz ondan sonra da adalet diyoruz. Hangi adalet? Dolayısıyla ben savcıların e, hakimler için ayrı bir kurul doğru, hakimler için ayrı bir düzenleme, evet doğru. Hakimin ne olması gerektiğini de iyi tanımlayalım. Gerçek anlamda vicdan sahibi olmalı. E, ama savcı dediğiniz kişiyi de alıp hakimin yanına oturtmayalım. Benim düşüncem bu. E, bizim penceremizden gördüğümüz dünya ile sizin kendi pencerenizden gördüğünüz dünya arasında farklılıklar olabilir. Ama sonuçta aynı şeyleri görmek istiyoruz. Pencereyi açtığımız zaman güzel çiçekler görmek istiyoruz, ağaçlar görmek istiyoruz, kuşlar görmek istiyoruz, güzel bir doğa görmek istiyoruz. O doğanın içinde oynayan çocuklar, o doğanın içinde mutlu insanlar görmek istiyoruz. Ee, bu e, bizim e, ortak hedefimiz olmalı. Hepinize en içten e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.